Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün yine bahçelerdeyiz arkadaşlar ve hanım ile beraber yine kazayağı topluyoruz. Bu sefer ne yapacağız hanım?
Bu sefer turşusunu yapacağız.
Evet, dün pilavını yapmıştık.
Dün toplamadık şey olur diye yapamazdık. Dürüp canlı canlı olsun diye.
Evet, canlı canlı şey oldu. Aynen diri duruyor, baksana ne güzel mübarek.
Öyle oldu mu çok güzel oluyor toplayıp yaptığında. Bu kadar böyle parlayı dipleri.
Evet. O fındık tozunun etraflarında çok güzel oluyor arkadaşlar.
Gümüş gibi.
Burası gerçekten çok güzel bir kazayağı var burada. Demek ki yaz başı bir, bir buçuk ay sonra burası daha güzel olacak.
Tabii burada güzel olur şimdi. Şimdi olmuş ki baharda hepten güzel olur.
Şöyle yukarı doğru gidelim. Dün şu tarafta arkadaşlar orası çok güzeldi, orada vardı.
Ha bunlar nasıl acaba?
Şimdi
Bunları bakalım.
buralarda
Ha, burası da toz var burada. Bunlar da iyidirler.
onu derinden kes çıkar. Böyle çekmeyle çıkmaz belki.
Bakacağım işte kökünü önce. Yok bu şey yapmaz.
Geniş olarak bıçaklı.
Bu çekmeyle çıkmaz.
Ay mübarek. Vurmuş orada yumuşak yeri. Ondan güzel turşu da olur değil mi? Tam böyle turşuluk. İri iri böyle.
Öyle gözüküyorlar aynen. Şeyleri çok güzel yani. Sapları güzel olmuş. İşte parçalamayayım da biraz dökeyim tozunu, seçerken parçalarım.
Ne de çok salmış. Zaten öyle çok saldığı için çok olmuş. Büyük olmuş, kalın böyle.
Bu şeyden topraktan çıkmış. Şu tozlara çok salmış. Bunun asas kökü toprakta.
Evet.
Bunlar değil.
Zaten, zaten üstte şey olmaz ki.
Asas kökü evet üstte olanlar şey yapıyorlar.
O üstteki ona asit vermiş, şey yapmış. Güçlendirmiş çok.
Şuralar ne durumda? Vay be, bu zamanda yonca bile var bak.
Her ot var. Güzel.
Bugün ocağın biri. Hala arkadaşlar yaz gibi havalar var.
Bak turp otu da var burada güzel.
Tüh.
Eldiven çıkmış orada yukarı.
Hani buralarda yok sanki hava.
Tamam. Bu kadar daha bulsak
Olur değil mi?
bir kavanoz yaptık mı yeter. Şu buluruz yani.
Var ya, şuralarda var.
Bahar geldi mi baharda da yaparız yine. Taze taze yapacak. İyice. Şurada bir tane var.
O da güzel. Şöyle bakayım bu taraflara doğru. Ben şöyle Cemile'nin bahçesine bir bakayım hava.
Ne oldu?
Cemile'nin bahçesine bir bakayım nasıl. Burada arkadaşlar biberler soğuktan artık donmuş ve çürümeye başlamışlar. Maşallah bahçesi çok güzel. Lahana, marullar. Şurada dereotları.
Bahçe. Bahçe etrafında olur dedim ama yok buralarda.
Oralarda yok. Şuralara baktım, buralarda da yok.
Fındıkların altında. Buralarda da yok. Gel o fındık tozlarının oralara gidelim. Oralarda oluyor. Zaten yeter neredeyse değil mi?
Biraz daha bulmamız lazım. Bir kavanoz olsun. Burası bir kavanoz ol. Yani belki olur ama olmaz.
Burası fındık harmanıydı arkadaşlar. Şuralarda aslında çok var ama, ama
Çok bu aşağı doğru harman yerinde var. Ben bahçenin yanlarında daha büyük olmuştur diye yukarı çıktım da.
bunlar bir daha yaz başı. Baharda inşallah.
Yukarıda hiç yok yani. Aşağı doğru var.
Hem de çok var ha böyle. Yok küçük bu harmanda çok var.
Biraz büyük olanlarını aldık mı?
Bizim tarafta yok mudur? Oralara da bakalım.
Bizim orada yok ki, bizim oraları koyunlar hep otlamış.
Evet, doğru, buraya koyun gelmediği için değil mi burada var?
Tabi buraya koyun girmemiş. O yüzden burada güzel olmuş.
Şuralarda belki olur. Tamam bak şuralarda var. Bunlar da güzel. Buraya da aynı dökülmüştü ya. Fındık illa ki.
Burada fındık şey de
Bak, şuralar falan.
şey fazla da yok ya, o kadar büyümemiş. Yine güzel yani.
Şuraları bakayım. Şunu elle koparamam mı acaba?
He?
Bir tane çok güzel var. Elle belki kopar.
O şey toz varsa etrafını atacaksın elinden. Koparacaksın. Öyle kopay.
Kopardım bak. Güzel de olmuştu.
Burada yaz başı hemen çıkar bunlar. Şey ya.
Alır mısın?
Güzel.
Yeter değil mi? Dünden de biraz vardı.
Orada var birkaç çok. Bunlar da güzel. Bunları da alayım da. Vallahi güzel gördüm mü?
Celal onlar geliyor.
Toplamadın. He?
Celal on.
Şunlara baksana ne kadar güzel. Bunları bol bol yıkadın mı?
Evet. Tamamdır değil mi?
Tamamdır. Bunlar şimdi fazla şey yapmaya gerek yok. Olduğu kadar yeter.
Arkadaşlar toplamış olduğumuz gazeyağları turşu yapmak için şimdi seçip temizliyoruz. Temizledikten sonra güzel yıkayacağız ve bunlar da haşlanacak mı yoksa böyle haşlanmadan mı turşu oluyor? Biliyor musun?
Hiç yapmadım. İlk kez yapacağım ama haşlanması gerekir. Haşlanmadan olmaz ki. Bir haşlandı, bir haşlanması lazım.
Evet, haşlanmadan olmaz. Aynen.
Turşusunu yapmadım. İlk kez yapacağız. Sadece yemeğini yaptık. Ama turşusunu hiç bilmiyorum.
Bunlardan bayağı hırdavat çıkmış.
Bunlar şeydi ya, ufak ufaktı ya, bunları hiç temizlemeden aldık. Onun için alt yaprakları da karıştı mı öyle oluyor.
Aynı öbür turşular gibi oluyor değil mi? Tabii turşu turşudur.
Turşusu illa ki.
Aynen.
Şey yapardık mesela eskiden, bu sene yapacaktık, yapamadık. Olur diye şey yaptık, olmadı.
Ne?
Tiken ucu.
Turşusu mu?
Onun eskiden biz turşusunu yapardık. Çok güzel olmuştu. Aynı bu da öyle illa ki.
Bu sene oldu ama biz toplayamadık ki.
Bu sene ya işte biz hani şey yaptık.
Niye toplayamadık? Çaya da gitmedik bu sene çay toplamaya.
Yok o biz şeyde yolunu şeyde arka tarafta çok olurdu da bekledik olsun diye. Oralar hep topladı sattılar ya, gittik de bulamadık, az bulduk.
Hmm.
Anca yemeğini yapabildik.
Her gittiğimizde
Tabii yol üzeri olduğu için araba gidiyor.
tabii toplayıp pazara gidenler götürüyorlar.
Topluyorlar.
Biz birkaç sefer gittik ancak yemeklik bulduk. Öyle fazla bulamadık. O yüzden de turşusunu yapacaktık ama nasip olmadı, yapamadık.
Bu sene yaparız inşallah.
İnşallah bu sene, geçen sene biraz da bekledik. Büyüsün de toplayalım diye. Bu sene hiç beklemek lazım olduğu gibi hemen toplamak lazım ki.
Bunu izleyen olursa oralardan hemen beklerler, anında toplarlar.
Ne bilecekler ki nereye diyorum ben. <laughs> İsim vermedim ki yer olarak.
Şaka değil zaten.
<laughs> Yer olarak da bilmezler ki nereyi şey yap. Ben toplasınlar. Kimin kısmetiyse o, o toplayacak.
İlla ki tabii.
Biz toplayacağız diye bir şey yok.
Aynen.
Rast gelirsek ki olmuş, büyüsün diye beklemezdik, toplarız bir yemeklik. Yani bizim toplayacağımız en fazla şöyle bir tekne şey.
Evet.
Gel fazla değil.
Bir burada bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Toplamış olduğumuz kazayağları temizledik. Şimdi yıkayıp turşusunu kuracağız inşallah. Bunlar biraz az gibi ama olduğu kadar değil mi?
Ya olduğu kadar bir deneyelim bakalım zaten.
Ama güzel olursa, nasip olursa
Güzel olursa toplar yaparız inşallah.
baharın toplayacağız bol bol. O çayırlarda bol olduğu zamanlar.
İnşallah. Bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Yine bir davamız olur.
Olur illa ki tabii.
Yani bir davamızda fazla olması lazım da. Davamız olsa bir de bayağı bir tekne şey var.
O memati gibi.
Mübarekler ne güzel. Biraz karanlık sanki, ışığı yakayım. Flaşı açayım.
Evet, daha güzel görünüyor. Hani böyle beş altı sefer yıkamam lazım. Çünkü bayağı şey var. Tozlu yerden topladık. Güzel tozları temizlensin.
Işıkta da görünüyor değil mi?
Güzel görünüyor.
dört beş sefer yıkadın hanım.
Yıkadım. Altı sefer yıkadım.
altı sefer mi?
Evet. Suyu bayağı temiz oldu.
Tamamı aranıklaştı su değil mi?
Güzel oldu. Evet.
Tertemiz oldu ama boncuk gibi mübarek.
Evet, çok güzel oldu. İnşallah turşusu da güzel olur. İlk kez yapacağız dediğim gibi. Eğer yanlış yapaysam bile takipçilerimiz değerli. Eğer yanlış bir şey yapaysam değerli takipçilerimiz, ablalarım, ah, bacılarım, kardeşlerim bizlere doğrusunu yazabilirler. Yanlış, nerede yanlış yaptım.
Yanlış ne olacak? Turşu yapmasını bildirmek.
O belki farklıdır yapma şeyi. Ben aynı normal turşu gibi yapacağım.
Öyledir illa ki ama nasıl?
İşte yanlış bir şey varsa inşallah yazarlar bize.
Bütün turşular hep aynı değil midir?
Ay ya şimdi bazı turşu çiğden yapılır, bazısı işte haşlanır yapılır. Ee, yani farklılıkları var. Yoksa bütün turşulara tuz koyulur, sarımsak koyulur, biber isteğine göre, yani acılı seversen biber koyulur.
Malzemesi aynı değil mi?
Bilmiyorum işte buna sirke hani koyulur mu, sirke koymazdık herhalde.
Ya sirke koydun mu şey olur.
İşte bunu e, çabuk yiyeceğiz biz zaten.
Canlı kalır.
Oldu mu hemen bir haftaya yenirse yenir, fazla bekletmeden.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi kaynadı mı alacağız değil mi?
Şimdi fazla da kaynatmaz.
Kaynayanı.
Bunlar çünkü çok çabuk pişiyorlar. Çok taze ya. Şöyle bir iki kaynım geçsin.
Evet.
Alacağım. Ben hemen soğuk suda soğutacağım bunu. Öyle koyacağım. Kavanoza koyacağım.
Oldu belki de.
Yok kayna, biraz kaynasın. Az da tuz atayım. Yine tuzla az kaynadı mı güzel olur.
Hı. Mübarek.
Şimdi kaynamaya bırakalım. Bir kaynasın güzel, böyle tam kaynadığını anlayalım. Bir iki kaynım geçsin.
Evet.
Daha sonra ben sarımsağımı da hazırlayayım.
Evet arkadaşlar. Kazayağlarımız haşlandı. Soğumadan turşu konmaz değil mi?
Bildiğim kadarıyla olmaz.
Bu da bekleyecek mi soğusun?
O zaten soğudu orada. Soğuk suya da tuttum ya. Burada da soğudu. Hala az biraz durdu mu?
O zaman tamamdır değil mi?
Tamamdır. Aha. Soğudular yani, sıcak değiller şu an öyle.
Bütün biber olmadığından arkadaşlar pul biber koyduk.
Bu da acı.
Sarımsağımızı da koyuyoruz.
Biraz fazla gelecek herhalde değil mi?
Olsun, onlardan bir şey yaparız. Bir şey olmaz. Bir, bir tane daha koysam da olmaz. Onun için
Çökelek var mı burada? Bir takipçimiz çökelekli güzel oluyor dedi.
şey mi? Gözleme mi?
Evet.
Şey de var. Dondurucu da var.
Bu belki de ancak şey,
O aldı ya. Fazla bir şey kalmadı. İnşallah yapacağız yine. Şöyle bastırsam ama çok fazla da bastırmak istemiyorum.
yok o zaman
Güzel olmaz diye. Burası kalsın.
suda şey olacak. Üzerine de koyacaksın.
Sarımsak koyacağım.
Biber.
Biber de az bir şey atacağım yine.
Hepsini koyacağım mı sarımsak?
Ha böyle yeter.
Evet arkadaşlar, turşumuz da tamamdır. Bir kez yaptık. Kazayağı turşusu. Doğadan gelen lezzet arkadaşlar. Tamamen organik, kendi halinde yabani şifalı bir ottur. Bilindiği gibi kazayağı. Onu da turşusunu yaptık.
Şifa niyetine yiyeceğiz inşallah. Hem şifa hem gıda olarak
Kaynamış soğumuş su koyayım. İnşallah yeter. Yetmezse daha sonra şey yaparım.
kaynamış soğuk su. He?
Evet öyle. Edeceğim. Az gelirse yine kaynatırız.
Öyle ne yapıyorsun? Hava alması mı sen?
Suyu gitsin diye. Biraz fazla bastırdım herhalde.
Sonradan da takviye olur mu?
Su mu?
Yani.
Olur ama yetti zaten.
Evet.
Kaynatıp soğutup koyabilir. Bir şey olmaz ama yetti. Her yerine gitti suyu.
Turşumuz hazırdır arkadaşlar. Artık yapıldı. Şimdi
Görünüşü çok güzel.
kaç güne tahmini olur?
Yani bence e, lahana gibi falan olursa lahanayı normal kara lahana, kelem lahanası falan yapıp bir hafta sonra yiyebiliriz. Bu da yani bence onlar gibi bir haftaya yenir.
İnşallah.
Ama e, tabii ki bilmediğimden deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.